Oyna. Online draft. Gir bakalım. 4-2-3-1 hiç oynamadık. Gel. Gel bakalım 4-2-3-1. Benzema. Ama Foden'ı da deneyesim yok değil yani. Az önce sattık ama. 4-3. Benzema gelsin ya, garanti pick. Gabriel Jesus. Dzeko'ya selam olsun bu arada. Jesus'u alalım. 4-3. Antrenman yapmalısın. Hemen. Buradan Havertz'i mi alıyoruz? Premier Lig gidelim. Bu ne? Free kick trait'i var. Gel dayı, sen bilgili bir abiye benziyorsun. Szoboszlai. Baba bu nasıl bir eşkal ya? 1970'lere gittim. Bu nasıl bir tarz? Reisim benim, saça bak. Vallahi 70'lere gittik ya. Dekete gelsin. Bennacer gel. Fofana. İyi de Premier Lig kuracağız dedik. Premier Lig atmıyorum be abi. Gel Fofana. Tomori'm işte bu. Güzel. Tomori sağlam. Kimya da yaptı. Bir anda Serie A'ya döndük. Selam olsun abla. 75. Sıfır kimya ama dert olursun biliyor musun? Mbemba'yı mı alalım? Lig 1. Gerçi Danilo var. Danilo'yu alalım Serie A. Şöyle bir şey oluyor mu? Sergio Roberto tipine ne olmuş senin ya? Traore. Yani Navas'ı alacağız herhalde buradan değil mi? Traore veya Navas. Navas'ı tercih ettim mi? Ettim. Carpenter al. Nuno Mendes. Guerreiro var. Leyla abla var. Gwyn. Az önce tatlı dediğimiz abla var. Selam olsun 99'lu tekrardan. Merhabalar. Klingenberg. Nuno Mendes hoş geldin dostum. Abla salmıyor bizi. Ter Stegen mi kaleye, Alisson mu? Ter Stegen 0 kimya, Alisson 2 kimya. Alisson'u çektim bile.
Alisson'la oynadık bu arada. Bir Ederson mantıklı olabilir ya. Bir de bunu deneyelim. Yalnız -2 kimya mı? Denemem. Marusic. Hızlı duruyor. Serie A. Ama Nuno Mendes var. Sağ bek oynuyor musun sen? Oynuyorsun. Gel. Emerson Royal. Raum gelsin yedekte. Adeyemi. Hızlı. Hızlı. Ne yapsak bilemedim ama. Dursun şimdilik. Juria. Oy. Bu. Gold geldi. Mertens. Oo, Spinazzola var yalnız. Ya ne yapacağız? Gelsin Mertens. Abilik yapar. Diaz var iyi. Depay var güzel. Nadozi. Bir skill mi? Bir dakika, kaleciymiş lan. Tamam. Şimdi OF'lerin yanında bunu atınca kaleci değil sandım. Bir anda kaleciymiş. Okey. Buradan Depay'ı alayım. Deneme yaparız. Belki şey yerine Felix yerine Depay çekeriz kadroya. Ay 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 ay. Talisca. Ito var hızlı. Lan gel ya gel hadi. Hadi gel. Talisca'yı şöyle atsam Benzema ile kimya. Doğru. Dekete yerine atamam ama. Elif Elmas gelsin. Ne yapacağız biliyor musunuz mu? Dekete'yi maç başı çıkaracağız. Keme Depay'ı atacağız. Öyle oynayacağız. Depay'ı deneyelim.
Sen de gel. Fena topçu değildi Kruse. 18, 17, 18, 18, 18. Dekete'ye veriyor. Messi'ye veriyor. Bu da Messi'ye veriyor. Nuno Mendes'e veriyor. Gel hocam Messi'ye ver. Dediğim gibi maç başı Dekete çıkar. Depay girer. Adeyemi'yi kullanabiliriz. Talisca'yı beğenmezsek Adeyemi'ye atarız kanada. Cart curt. Özel taktikler. Genişliği biraz kısalım. 45 olsun. Derinliği yüksek hiç oynamadım abi. 71 yapacağım. Geçen sene önde basıyordu bu taktik biliyorsunuz. Bakalım bu sene nasıl? Hiç denemedik, deneyelim. Göbekte kal, arkaya koşu yap. İleride kal sen. Sen ileride kal. Defansa dön, orta için ceza sahasına gir. Fofana. Geride kal. Merkezi kapa. Sen dengeli merkezi kapat. İndir. Geride kal, bindir. Roller. Sağdan korner Messi, soldan yine Messi. Tamam. Penaltıyı da Messi mi atsın bari? Nightcrawler. Şeyi bu arada oyuncuların üstündeki göstergeyi varsayılana çevirdim. Eğer küçük gelmezse bu şekilde devam ederiz. Dekete yerine Depay. Biraz büyük diyordunuz ya ona. Varsayılanı aldım, bakalım nasıl. Ya Talisca'nın kafasını görünce özlüyorum ya. Tipe baksana abi. Benz. Lan dönemedim. Aha. At Talisca'ya yazar. Ayarlar, oyun ayarları. Görsel. Büyük. Heh. Heh budur. Oo, ne diyorsun lan? Benzema. Plase trade herhalde bu. Playstyles. Evet bravo Messi. Johnson. <laughs> Ağırlığa baksana abi. Dönene kadar 3 gün geçiyor. Ay, Quaresma'ya bir selam çekiyordu Talisca. Benz. Yakındı. Lan o nasıl pas? Adam orada mı? Özellikle rakibe verdi bak. Depay alınmayacak belli oldu. Üf. Messi'nin şu driblingi beni bitiriyor ya. Depay dedi ki kapat çeneni zgocbrayt. Ben buradayım. Ona göre.
Çok kapalı her yer. Çok iyi top be. Talisca. Yeşil. Lionel Messi. Evrenmiş bu arada. Türkmüş rakip. Nightcrawler. Talisca feci zortlatıyor yalnız. Sence 1200 liraya değer mi? Ultimate Team oynayacaksan iyi yayınlar demiş Evren. Selam olsun bu arada. Rakibimiz izleyiciymiş ayrıca. Cansın dost. Ultimate Team oynayacaksan değmeme şansı yok Salim Mert. Bir hemen Fortuna. Kadronu görelim. Adeyemi çok fena bağırıyor kulübeden, farkındayım. Ronaldo, Leao, Kelly ablam var bir de orada. Toneli var ortası. Kadro iyiymiş. Ya bota salmayın şu savunmayı, yeter. Benzema yeşil. Bu sefer Adeyemi geliyor bu arada. Haberiniz olsun. Sonra vay efendim şöyle böyle olmasın.
Şimdi gidersiniz, dayı geldi bizi gitti filan dersiniz.
Ofanay. Çok kötü pas. Rakibe verdik topu adeta. Cristiano Ronaldo. Tomori. İşte Ronaldo yaşlanmamış olsa orayı geçmişti. Hop gideceğim sandın değil mi? Bay bay. Hop Messi. Müthiş top. Messi ile dönemedim, fark ettiniz mi? Ball roll'dan sonra çektim o topu aslında yukarı doğru. Messi de yaşlandı, yapacak bir şey yok. Zaman geçiyor abi. Aha dribbling. Messi sever. Messi neler yapıyorsun? Lan dümdüz koştu lan. Hala koşuyor bu. O ne? Ver o topu. Adeyemi koş. En sevdiğin şey koş. Aynen öyle. Roket adam. Verdik rakibe. Messi'nin şu plase tuşuyla yaptığı dribbling müthiş ya.
Güzel faul, güzel faul. Aa, vermedi sandım ya. Embok ablam da oradaymış. Embok. Selam olsun ona da. Eskiden giderdi dostum, zorlama artık. Üf. Kaçtı Benz. Şeker topu. Plase'yi gönderir. Karim Benzema, bu plaseleri ne bu adamın böyle? Bu adamın bu plaseler ne böyle? Girer içeri, açmayacaksın önünü. Lionel Messi bu. Osimhen var. Kimpembe, Saliba stoperleri feci. Oo. Zambo Anguissa. Anguissa. Hayır, gitmeyecek değil mi oraya da? Bu herif ne yapıyor? Bu dribbling ne? Benzema affetmiyor. Sağ sol. Benzema müthiş yalnız. Allah, stoperim. Basıyor ultisini. Dön. Bak gidiyor bak. Görüyor musun? Bastı gidiyor abi. Memphis sustur oğlum bizi. Gör Messi'yi. Messi plase köşe. İyisin Bennacer. Adeyemi koştu. En sevdiği şey. Ama Saliba var. Bam. Bas oğlum. Kırmızı. %100 gol şansı hoca. Ver kırmızıyı direkt. Aynen öyle, kırmızı kart. Görüşürüz Kimpembe. Bu arada bu %100 gol şanslarını çok fazla kırmızı vermeye başlamış. Eskiden vermiyordu bu kadar. Yatarak müdahale yapmasam bile veriyor bazen. Güzel temiz bir galibiyet. MS kontrol. Şunu her maç başı yapmak çok can sıkıcı. Bunu yaşayan başka bir tane insan evladı görmedim. Bazı serverlar deli paket loslu oluyor, laglı oluyor. Bende bazı serverlar temiz oluyor. Bir tane yaşayan insan evladına denk gelmedim bunu. Niye yaşıyorum acaba? Talisca'nısı maalesef kötü çıktı. Diani mi? Hoca sakatladı yalnız bak. Nasıl faul vermiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Aa, ne yaptı bu? Hadi lan oradan. Fofana indir onu be. Oğlum bu adam ne yapıyor? İçimden geçiyor. Üf, fena açtı oyunu.
Bu ne abi, bu ne? Switch atana kadar geldi attı yine bak. Yandık ya. Dönemiyorum. Bol roll attım be abi burada. Pas attım Benzema, o ne? Aldık, güzel. Bomboş gördün. Yaz Depay. Galiba savunma müdahale etti. İnşallah. İnşallah öyledir. Ben switch atıp aşağı yönlendirip tackle atana kadar iki kere döndü adam ya. Depay var ya, ölümcül kötü. Adım atamıyor reisim. Bu kadar kötü beklemiyordum harbiden. Ya nasıl geçti o ya? Yukarı çektim. Biliyordum bu kadar beklediyse yukarı vuracak. Gerçekten bir ara pasa geçti yani ha. Tamamdır. Oo, önündeydim Tomori ile. Nkunku kesin alalım ya, çok iyi. Baskı açalım, fullleyelim, yapacak bir şey yok şu an. Full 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 full. Başladık mı reis? İyi ki açmışım baskıyı. Çıkmadı mı lan? Al onu. Güzel. Bir tane daha hızlı. Benz. Busun oğlum. Busun. Busun. Döndük hadi. Kapat baskıyı. Busun oğlum. Bomboş orası. Bomboş. At oraya. Messim. Nesin sen? Adeyemi nereye oğlum? Buzda kayıyor sanki buz pateni. İyi çevirdik, döndük haydi. Hak ediyoruz bu maçı. Fofana.
Depay. Let's go oğlum, busun. Gör aşağı aynen. Gör Adeyemi'yi. Yaz Trivele'yi oğlum. Yaz Trivele'yi oğlum. Adeyemi yaz Trivele'yi oğlum. Bitir şu maçı be. Busun be. Messi müthiş bir kart ya. Vallahi müthiş keyifli.
Nice.
Hoppa! Biz bunları derken Lionel Messi, biz bunları derken maçın fişini çekti, fişini. Böyle bir geri dönüş yok bu arada. 4-1. Asla vazgeçmedim. Döndük abi. Hadi bu draftın hatırına güzel ödüller. Haydi dostum. Haydi dostum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Nadir altın ne abi iki tane ya? Puh. Saliba mı açtık? Açalım, Saliba isterim. Bu ne? Hangi bayraktı lan o? Taremi. Bir mi iki mi abi, buyurunuz. Birinci paketten mi daha yüksek oyuncu çıkar, ikinci paketten mi daha yüksek oyuncu çıkar? Nadir altın paketi ikisi de. Bu sefer birler yoğunlukta. Bu sefer birden başladık. Hadi bakalım. Fransa. Stoper. Saliba mı geldi dedim bir an. Harbiden Arsenal deseydi. Ablam ne arıyorsun sen burada? 53 hızlı stoper. 91 defansın var, 88'sin. Kim bu? Bir kazandı. Bu ne oğlum? 16K'da bidi var. Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Bu ablamı direkt satayım ben. Tebrik ediyorum bu arada. Bircileri daha üstünü açamayız yani. İkiciler kusura bakmasın da daha üstü gelmez. Daha üstü işte ne oluyor? KDB, Mbappe, Cartcurt oluyor yani. Oo, Hernandez de açmış. Oğlum ne güzel bir paket lan bu. Lucas Hernandez. Haydi KDB aç da biricileri sustur haydi. Tonali yok. Kim bu? Kim? Bonucci mi açtık? Luis Felipe. Evet, tebrik ediyorum biricileri.
Oh, you could have been a good girl, but instead you chose a real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me.